1200 lira engelli maaşı alıyorum. %42 engelim var. Yemin ediyorum bundan geçiniyorum. Sadece bir bacım 200 lira ayda bana yardım ediyor. 1400 lirayla ben ay sonunu getiriyorum. 500 lira kira veriyorum. Ben niye alamıyorum?
1400 lira geliyor. 1200 Engelli aile, bir dakika anlaşılsın.
1200 geliyor. 1200 engelli aile.
1200 engelli aile, 200 lira da kardeşiniz yolluyor.
He, 1400.
1400 lira, 500 lira da kira veriyorsunuz.
Bu kadar. Evet.
Geriye kalıyor 900 lira mı?
900 lirayla ne yapıyorum biliyor musun? Cenab-ı Rabbim önümü açıyor. İnancım var. Ümidim var. Yardımlar geliyor. Engelli olduğum için devletimizden Allah zaval vermesin hemşerim.
Yardım nereden geliyor? Vatandaştan mı?
Hayır, şeyden bu bizim sosyal dayanışma vakfımız var ya, oradan şeylerimiz, engelli olduklarımız çıkıyor. Allah razı olsun. Hani kimse demesin ki bu vatanımız elden giderse kimsenin yanına sığamayız hemşerim. Ben 61 yaşındayım. Bir daha yaşayacak halim yok. Bu adam da öyle, o adam da öyle. Herkes dana kavaktan kafasından konuşmasın.
Bak ben bir şey söyleyeyim.
Vatanımız çok güzel bir vatan. Bu dört mevsimi yaşayan bir insanlarız. Almanya'da kış güneş göremezsin. Fransa'da aynı. Ama Türkiye'mizde dört mevsimi yaşamıyoruz mu abi?
Dört mevsimde yaşıyoruz. Her şeyde bol.
Aynen. Kimse bıdı bıdı yapmasın. Herkes gözünün önüne baksın. Tamam, hep dünya krizde kardeşim. Sakın ha sakın bu vatan için, bu millet için kimse laf söylemesin. Tayyip Erdoğan, bak ben Tayyipçi değilim kardeşim. Tayyip Erdoğan gibi bir insanı da bulamayız. Adnan Menderes, Kemal Atatürk, efendime söyleyeyim Turgut Özal, bir de bu adam. Başka ben adam tanımam.
Aynen.
Çünkü niye? İsmet İnönü rahmetli zamanında, gene rahmet okuyorum adama. Ruhu şad olsun. Köylünün ekinini yaktı. Depolarda yaktı bu adam. Bu adama nasıl da güvenip verecek? Cumhuriyet Halk Partisi diye bir parti kalmadı.
Peki.
Evet.
Diyelim yardımlar yok. 1400 lira yetecek mi ay sonuna?
Abim ne yaparım biliyor musun? Az bulur az yerim. Şuradan bak, şuradan ne verirsen geçer. Tamam mı? İyi de verirsin geçer, kötü de verirsin geçer. Ben bundan sonra gençleşmiyorum kardeşim. Yaşlanıyorum. Ama şu çocuklarımız var ya, şu çocuklarımıza bir gelecek sağlayalım. Kimse demesin ki yarın bir gün ya siktir et bu benim çocuğum demesin. Bunlar bizim evlatlarımız. Milliyetçi olmak lazım, vatanını korumak lazım. Herkes de iyi geçinmek lazım. Yani bana ters baktı. Ya niye ters bakıyorsun? Hemşerim demeyecek. Gel kardeşim, düştüyse kolundan tutacaksın. Ha iyiliğini bilmezse bilmesin. Cenab-ı Rabbim her şeyi verir hemşerim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah hepinize sağlık sıhhat versin.
Teşekkür ederiz.
Boş ver onu.
Onu boş ver. Herkesin altında 1 milyon 2 milyarlık araba var.
Evet.
Millet hep dışarıdan yiyor. Haberin var mı? Tayyip Erdoğan olmasa var ya, bu ekmeği bulaman ekmeği. Maaşı bile alamaz kimse. Kimse alamaz şerefsizim.
Niye şimdiye kadar bulamıyor muydun?
He, buluyordu, he, buluyordu.
Şimdiye kadar bulamıyor muydun?
Altılı ayak geldiği zaman yarın anarşiyi çek diyecek.
Ya sen bu seçimden sonra bak bakayım Türkiye'nin durumuna.
Asıl seni kapat diyecek. He. Ulan hemşerim, memlekette var ya, dışarıdaki anarşiden çok içeride var. Bu kadar ya. Altılı ayak. Tayyip Erdoğan'ın kelleyi alacak, kenara çekilecek, IMF'ye yaslanacak. IMF ne diyecek? Bir dakika.
Bir dakika abi konuş.
IMF ne diyecek? Akdeniz'den gemilerini çek, petrol arama. Bir de yedinci ayak var daha, masanın altında bekliyor.
Evet. Başkası gelse böyle olacak yani. Başkası gelirse böyle mi olacak?
Ne bulaman ekmek? Adam alıyor diyor, buğday geliyor.
Niye o yokken de ekmeği bulamıyor muydun?
Amca gel bir şey soracağım.
Ha, buğday sen burada üretmedikten sonra. Eşek ya, eşek.
Oturuyor diye. Abinin paşada oturuyor. Delinin biri o, sorma. <laughs>
Diyelim vefat etti Cumhurbaşkanı. O zaman ne olacak? Şimdi başkası yönetemez diyor ülkeyi. Cumhurbaşkanı diyelim vefat etti, Allah gecinden versin. Sonra ne olacak?
Başkası yönetecek. Nasıl yönetemez diye bir şey mi?
Yönetemez diyor.
Olur mu öyle bir şey?
Ben ona bir şey diyebilir miyim abi? Bu ülkenin başından koskoca bir Atatürk gitmiş. Bir şey olmamış. Tayyip Erdoğan giderse mi olacak? Haksız mıyım amca? Doğru. Ahmet gider, Mehmet gelir abi. Bu kadar basit.
Evet.
Güzel kardeşim. Bak şimdi çok güzel cümle kullanıyorsun. Ben şöyle söylüyorum. Kendi adıma söylüyorum. Senin düşüncelerine saygı duyuyorum. 20 yılda Allah için konuşalım. 20 yılda bu adamın yaptığı güzelliklere hangi parti yaptı sence?
Tamam, yaptığına bir şey demiyoruz.
Yaptı da ne olarak
Yaptıktan sonrasını diyoruz.
Tamam.
yaptı ama?
Ölüm gerçektir. Bakın.
Atatürk'ün varlıklarını, yaptığı şeyleri satarak yaptı.
Hayır. Sayın abi. Yok. Bakın şimdi.
Onu inkar etmeyin.
Nesi? Peygamber Efendimiz geldi dünyaya gitti değil mi?
Ya zaten o Kur'an'la, peygamberle zaten hep kandırılıyor insanlar ya.
Yok bir şey söylüyorum. Geldi ve gitti. Hayır hayır bakın yapmayın.
Allah Allah.
Bir insan gelir, bir insan gider. Ölürse de Allah mekan cennet etsin. Başka insanlar gelir, güzelim insanlar gelir.
O öyle muhakkak.
Hani bazı kesim, bakın bazı kesim ya Atatürk diyorlar.
Bak,
Atatürk mekanı cennet olsun, ben saygı duyuyorum. Ama Tayyip Erdoğan mekan, o da ölürse Allah gecinden versin. Ölürse de devletimizin başına senin gibi veyahut da genç kardeşim gibi, değerli bir kardeşim gibi birileri gelir. Türkiye başsız değildir.
başsız değil, muhakkak başsız olacak ama tek kişilik, rica ederim.
Ama bakın çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Devletimize biz sahip çıkacağız. Şu an Kılıçdaroğlu da başımızda olsa bizim Cumhurbaşkanımız Kılıçdaroğlu diyeceğiz.
O muhakkak.
Kendi hakkında bazı insanlar yanlış ifadeler kullanıyor. Kullandırtmayalım. Çünkü biz Türk'üz. Bizim başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Sayın abilerim siz daha iyi biliyorsunuz.
Bak geçim sıkıntısı çok. Üniversiteli gençler var, tezgahtarlık yapıyor ya.
Evet.
Yazık ya, yazık ya.
Benim oğlum da şu an enerji mühendisi.
Doktor olmuş adam yurt dışına kaçıyor ya. Yazık ya, bu kadar olmaz ki.
Evet. Sadece
Hacı ben sana bir şey diyeyim mi? Benim akrabam var Rus bu şeyde.
Fransa'da tezgahlarda bir tane diyor 2 kilo 5 kilo yağ bulamaz diyor.
Evet.
1 kilodan fazla alamıyoruz diyor. Niye?
Niyeymiş?
Yok, orada da yok.
Ben Hollanda'dan geldim.
Süper ülkede de yok.
Ben Hollanda'dan geldim. Öyle bir şey yok abi.
Ya
Yemin ediyorum Allah
Ben
bırak ya ben.
öyle diyor ya.
Ya biraz sonra bir arkadaşı teyze oğlum gelecek.
Hollanda'dan geldim. Öyle bir şey yok. Ben ciddi diyorum.
Onunla da inşallah görüşürüz buraya gelirse.
Bir markete gittiğinizde
Adam Almanya'da.
Dünyanın her tarafında kriz var ya.
Gurbetçi miyiz abi?
yok, gurbetçi değilim ama gider gelirim.
Şöyle öne gel abi.
Seçim tamamdır.
Şöyle gel abi.
Bir şey diyeceğim başıma. Bu seçim Hilal'la Tac'ın seçimi. Herkes bunu iyi bilsin.
Kimin seçimi abi?
Hilal'la Tac'ın seçimi.
Evet. Ne demek abi o bilmeyene gel.
Anlayan anladı, boş ver.
Şimdi yok, anlayacak şu
Hiç kimse anlamadı bunu zaten.
Anlamadık ki abi.
Oyun seçimi.
oyun değil abilerim.
Bir şey diyeceğim, özür dilerim. Akşam Amerika dergilerine bakın, kimin seçim olduğunu öğrenirsiniz. İngiltere dergisi yayınladı. Erdoğan'ı ip asmaya kalktılar. Hepsini görüyoruz artık Allah'a şükür. Millet ayıktı, o geçti bitti. Tamam, doğru mu? Doğru mu söyledim? Yanlış mı konuştum? Şimdi tamam. Gelen kişiler kesinlikle İHA'ları, SİHA'ları hepsini gömecekler. Amerika teslim olacağız, hadi eyvallah diyeceğiz. 100 sene nasıl kölelik yaptıysak Amerika'nın tek sömürmediği ülke tek Türkiye'dir. Burada sömürmeye uğraşıyor ama şu anda diş geçireyim. Ha, şu anda tek sömürmediği ülke sömürge ülkedir Amerika.
Abi.
Amerika'dan korkan kesin dinsizdir. Amerika bir... Ne? Amerika şu anda altılı masayı komple kullanıyor.
Ama şimdi bak.
Evet, sizden de alalım amca.
Doğruyu söyledi ama. Evet, altılı masayı kullanıyorlar.